Merhaba arkadaşlar. 3 Ocak Salı iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları ile sizlerleyim. Türkiye Süper Ligi'nde saat 20'de Antalyaspor'la Fenerbahçe karşı karşıya geliyor. Antalyaspor'un son 5 maçına baktığımızda 2 mağlubiyet, 3 galibiyet aldı. Başakşehir'e 2-0, Ankaragücü'ne 2-0 mağlup oldu. Karagümrük'ü 4-2, Sivasspor'u 2-0, İstanbulspor'u 2-1 mağlup etti. Fenerbahçe'nin son 5 maçına baktığımızda 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Trabzonspor'u 2-0, Giresunspor'u 2-1 mağlup oldu. Hatayspor'u 4-0, Sivasspor'u 1-0, İstanbulspor'u 5-2 mağlup etti. Türkiye Süper Ligi'nde saat 20'de oynanacak olan Antalyaspor Fenerbahçe karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 0-2 çifte şans. Saat 22.45'te Galler Cumhur Premier'de Caernarfon'la TNS karşı karşıya geliyor. Caernarfon'un son 5 maçına baktığımızda 1 beraberlik 4 mağlubiyet aldı. John Nah'la 3-3 berabere kaldı. Penybont'a 2-0, Newtown'la 3-2, Flint'e 2-1, Bala'ya 5-1 mağlup oldu. TNS'nin son 5 maçına baktığımızda 2 beraberlik 3 galibiyet aldı. John Nah'la 1-1, Penybont'ta 0-0 berabere kaldı. Cardiff Metropolitan'ı 4-0, Aberystwyth'e 11-0, Airbus'ı 7-0 mağlup etti. Cumhur Premier Lig'de oyna saat 22.45'te oynanacak olan Caernarfon TNS karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman 1.5 üst. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.